Merhaba Kova burçları. Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz bakalım? Bir hafta önce görüşmüştük en son. Evet, artık önümüzdeki günlerin ve haftanın yorumunu sizlerle paylaşmak üzere destelerimi karıyorum. Kova burçlarının 2 Mayıs tarihi ile 9 Mayıs tarihleri arasındaki haftasında bakalım sizleri neler bekliyor. Onları bir görelim. Genel bir açılım yapacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmenizi rica ediyoruz. Lütfen ama lütfen. Çok kolay. Hemen böyle mouse'da bir abone ol, bir tık, bir beğen. İnanın bizlere çok büyük desteğiniz olacak arkadaşlar. Bizler bu şekilde büyüyebiliyoruz. Ve daha çok videolar çekelim size. Bu genel açılımdır. Genel açılımdan sonra artık yavaş yavaş arkadaşlar aşk açılımlarına veya maddi açılımlara ayrı ayrı açılımlar yapmaya devam edeceğiz. Bizleri takip etmeyi siz devam edin, tamam mı? Evet, Kova burçları niyetine kartlarımı karıştırıyorum. Üçe böldüm. Bakalım Kova burçlarını 2 Mayıs tarihi ile 9 Mayıs tarihleri arasında neler bekleyecek? Şöyle kartlarımızı yayalım. 10 kart açılımı yapacağım arkadaşlar. 10 tane kart seçeceğim. Artık bundan sonra 10 tane kartla yolumuza devam edeceğiz. Hızlıca seçelim. Bakalım Kova burçlarını bu hafta neler bekliyor. Herkes eve kapandı tabii ki. Biraz stresli, biraz sıkıntılıyız. Hepimiz öyleyiz ama bugünlerde geçecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Her güzel şeyin bir sonu varmış. Her kötü şeyin de bir sonu var tabii ki. Yine birlikte güzel hep beraber ailece, arkadaşlarla gezip dolaşacağımız günler çok yakın. Çünkü artık yavaş yavaş güzelliklere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Bakalım Kova burcunu önümüzdeki günlerde neler bekliyor? Oh, güzel. Bakıyorum şöyle. Kılınç Prensi, Değnek Dörtlüsü, İmparatoriçe, evet, Ermiş ve araba kartı. Şöyle kartlarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi Evet arkadaşlar, yorumlarımıza başlıyoruz. Geçtiğimiz zamanda Kova burcunda neler yaşanmış? Kimi Kova burçları ayrılıklar yaşamış. Sevdiklerinden ayrılmış olabilir. İşlerinin sıkıntıya düşüp işlerinde bir son olmuş olabilir. Kimisi yeni aşklar yaşamış. Kimisi de güçlenmiş arkadaşlar. Yani gerçekten de bu kartlar o kadar beni şaşırtıyor ki sıkıntı yaşayan, aşk ve ilişkide, ilişkisi iyi olan ve işi güzelleşen, daha da güçlenen bir kart sıralaması çıktı. O kadar büyük enerjiler var ki bu tarotlarda gerçekten bizleri bile şaşırtıyor. Şimdi Kova burcu dostlarım, önce ilişkiden devam edelim. Yakın zamanda ayrılmış Kova burçları var. Büyük bir acıyla ayrılmışsınız. Ama bu sizin hayrınız olmuş arkadaşlar. Üzülmeyin. Eğer gerçekten karşı tarafında sizi sevdiğinize inanıyorsanız kartlar diyor ki tekrar bir araya gelebilirler. Ama bu bir araya gelebilmeleri için aradan belli bir zaman geçecek. Aranızdaki sıkıntılar nedir bilmiyorum ama çatışmalı bir sıkıntı var. Ayrılan kova burçları için diyorum. Fakat bu sıkıntılı dönemi aşarlarsa tekrar bir araya gelebilirler diyor kartlar. Hatta kendilerine yepyeni bir sayfa açabilecekler. Daha sonra da ileriye doğru adımlar atabilirler diye söylüyor kartlarımız. Geçmişte yaşadığınız sıkıntılar arkadaşlar, kartlar şunu da söylüyor. Hem maddi hem manevi olarak söylüyorum. Uykusuz kaldığınız geceler olmuş. Ama bunların bir son olacağını söylüyor artık. Yavaş yavaş artık her şey güzelleşmeye doğru gidiyor. Bakar mısınız? Biraz tabii ki sıkıntılarla mücadeleden sonra hemen şöyle artık sarayın önünde bir kutlama, bir güzellik, bir bereket kartı geldi. Şimdi burada hep arkana kartlarından daha fazla geldi arkadaşlar. Büyük arkana kartları ana büyük kartlardır. Onlar daha çok böyle bize bilgi verirler. Mesela İmparatoriçe kartı, güç kartı. Kova burçları için diyor ki yakın dönemde gerçekten güçleneceğiniz, bolluk içerisinde yaşayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Hatta bu dönem öyle bir dönem ki sizin hem işlerinizde eğer gönül ilişkisi ise gönül ilişkinizde eğer bitirmeniz gerekiyorsa bitirin. Yeniden kendinize bir düzen kuracaksınız. Eğer ki karşı tarafla karşılıklı birbirinizi çok seviyor iseniz bu da yeni başlangıçlara adımınızı attıracak. Tabi bu arada şöyle kartlarıma baktığım zaman arkadaşlar İlişkisi şu anda devam eden kova burçlarını da görebiliyorum. Nasıl aralarındaki ilişki, ileride bir problem olabilir mi gibi diye düşünürseniz aranızdaki ilişkilerde şöyle bir şey var. Biraz bir konuda tartışmışlar karşılıklı olarak ilişkisi şu anda olanlar, yani beraber olanlar. Lakin bir şekilde bir taraf diğer tarafı daha çok seviyor. Yani kova burcu ya siz karşı tarafı seviyorsunuz ya da karşı taraf sizi çok seviyor. İkinizden biri daha çok seviyor ve bu da sizin aranızdaki ilişkiyi güçlendiriyor arkadaşlar. Ara ara tartışmalarınız olabilir diyor. Kartlar bunu söylüyor. Çatıştığınız noktalar olabilir. Ama bu şekilde devam ederek ilişki yavaş yavaş daha da güzelleşmeye doğru gidiyor. Hatta öyle bir dönem gelecek ki ileriki dönemlerde bu artık ilişki şeyden çıkıyor artık arkadaşlar. Nasıl desem flörtten çıkıyor. Yeni bir düzen kurma, yeni bir ev kurma ya da bir evde yaşama, beraber ilişkiyi bir adım daha öteye taşıma gibi bazı durumlar yaşayacaksınız diyor kartlar. Araba kartı da bize der ki kova burçlarının yakın zamanda önümüzdeki haftalarda bir mal alımı var, düşünüyorlar. Araba olabilir, ev olabilir veya arsa veya bir yatırım. O yatırımın gerçekten çok yakın olduğunu, yapacağınızı ve alacağınızı söylüyor arkadaşlar kartlar bize. Hatta bazen ikilemde kalabilirsiniz diyor. Yapsam mı yapmasam mı ki? Ama sonuçta araba almak isteyenler var. İçlerinden geçirdiği gibi. Araba almak isteyenler de araçlarını alacaklar veya ev almak isteyenler, arsa almak isteyenler evini, arabasını alacak. Bunun dışında kendi malı olup da satmak isteyen kova burçlarımız da var. Onları görüyorum. Satışlarınız ileriki dönemlerde açılacak arkadaşlar. Kartlar onu söylüyor. Hatta o kadar çok satışlarınız artacak gidiyor. Siz ikilemde kalacaksınız. Acaba mesela bir ev vardır. Bu kişiye mi versem, şu kişiye mi versem gibi ikilemlerde kalacağınızı söylüyor. Genel olarak şöyle kartlara baktığımızda kova burçlarının geçmişten yana içinde kalan bir uhdeleri var, sıkıntısı var. Nasıl desem unutamadıkları bir durum var arkadaşlar. Bu halen şu an bile geceleri rüyanıza giriyor ve sizler bundan etkileniyorsunuz arkadaşlar. Artık bu bir ilişki olabilir, bir dostluk olabilir, bir evliliğini bitiren kova burçlar da olabilir arkadaşlar. Halen rüyalarında bu kart diyor ki gece yarısı görüyorsunuz geçmişle ilgili ama bu sadece geçmiş, artık bitti. Önünüzde çok güzel bir dönem vardı arkadaşlar. Şimdi kartlar çok güzel bir dizilimle geldi. Her zamanki gibi zaten kartlar, tarot kartları muhteşemdir.
Artık kova burçlarının önüne bakması gerekiyor. Güç var, akıl var, zeka var, yetenek var. Nasıl desem, sevdiniz mi tam seviyorsunuz, yürekten seviyorsunuz. O yüzden çok fazla karamsarlığa girmemeniz gerekiyor. Kartlar bunu söylüyor. Artık diyor ki kova burçlarının en güzel zamanları geldi ve geliyor. Önümüzdeki dönemlerde de bakacaksınız siz de işleriniz yavaş yavaş açılacak. İş yeri sahibi olanlar veya arsa mal mülk sahibi olmak isteyenler alacak, satmak isteyenler satacak. Kötü bir şey yok. Hayatınızda daha çok şöyle bir şey var. Daha güzelliğe doğru gidiyor. Yani mevcut durumumuz ve geçmişinizden daha da ileriye doğru bir yaşam, bir mücadele sizi bekliyor arkadaşlar. Bu mücadele derken tabii şöyle bir mücadele. Elbette kova burçları çok başarılı oldukları için önlerine engeller çıkabiliyor. Ama o engeller onları çekemeyen insanlar içindir arkadaşlar. O çekemeyen insanlar kova burçlarının arkasından vurur, konuşur, tuzak hazırlar. Lakin kova burçları çok güçlü ve zeki oldukları için her seferinde onları alt ediyor. Ve alt ettikçe, yendikçe onlar kuduruyor arkadaşlar. O yüzden siz hiç merak etmeyin. Gönlünüzü serin tutun, ferah tutun. Onun dışında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Önümüzdeki dönemlerde de yine açılımlar yapacağız. Aşk açılımı, ne bileyim, işle ilgili, mal mülkle ilgili açılımlar da yapacağız. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Sadece bir butona basıp abone ol demeniz bize çok büyük katkı olacak. Son olarak da bir şey atlamadan hemen söyleyeyim. Önümüzdeki dönemde evli beraber olan Kova Burcu çiftlerinden bir çocuk haberi geliyor. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Allah analı babalı büyütsün. İnşallah sağlık sıhhatle büyüsün. Bir çocuk haberi müjdesini de verelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.